Hepinize merhabalar arkadaşlar, bugün sahte Minecraft'ta oturum açmayı göstereceğim ve Şimşek Kız ve Patron bu videoyu izle. Bu oyunun fotoğrafı bu, fotoğraf bu. Arkadaşlar fotoğraf. Evet arkadaşlar, şimdi ayarlara girelim, İzliyorsunuz.
İzliyorsunuz.
Bu arada yanlışlıkla oynaya bastım, şimdi ayarlar hesapa basalım. Ücretsiz oturum adına basalım. Buraya oturumunuzu yazın, ben göstermiyorum. Oturum göstermiyorum ve arkadaşlar Gmail uygulamasına girip yenileyin, ondan sonra kod gelir, ondan sonra kodu girin, bakın benim hesap gelir şimdi. Gördüğünüz gibi oturum geldi, şimdi istek atmaya gelelim. Bu arada adınızı yapın oturum açtıktan sonra. Şimdi arkadaşlar buraya istek atacağınız kişinin kullanıcı adını girin, o da sizinkini girsin, sonra biriniz dünya açsın çok oyunculu, ondan sonra diğer kişi arkadaşlardan girebilir. Bu arada Şimşek Kız Şimşek ekleyin, ismimi yazıyorum, kullanıcı adınızı yoruma yazın, bay bay, abone olun. Ekledikten sonra kullanıcı adınızı yoruma yazın.